Ey Türk dünyası! Filistin için ses verdiniz. Yana kutluyoruz. İnsanlık için ses verdiniz. Acaba Doğu Türkistan için, Türk yurtu olan Doğu Türkistan için, Türklerin atı yurtu olan Doğu Türkistan için, Doğu Türkistan'daki mazlumlar için ne zaman ses vereceksiniz acaba? Doğu Türkistan insan yüzü görmeyen zulümde. Doğu Türkistan için bir kere bile ses vermediniz. Yani Doğu Türkistan'daki kardeşleriniz, Doğu Türkistan'daki insanlık, Doğu Türkistan'daki kardeşlik, Doğu Türkistan'daki ırktaşlık sizlerden Filistin'e verdiğiniz gibi sizlerden ses bekliyor. Ses. Doğu Türkistan'dan kanlar olsun.